Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kendi karakterimizi yapacağız. Başlayalım. Bu arada bu videoyu hızlandırıp izleyin arkadaşlar. Bak hızlandırıp izleyin. Gerçekten hızlandırıp izleyin. Tamam mı? Hızlandırıp izleyin arkadaşlar. Bekliyorum. Hızlandırdınız mı? Tamam. İlk başta şu kafa yapısıyla başlayacağız. Kafa yapımız bu olsun. Şöyle şu kadar. Ama arkadaşlar şöyle Nafik'ten bir parça alalım. Parça. Şimdi öbür gözü çekiyoruz. Öbür gözümüz olmasın. Ee, öbür gözümüz olmasın. Siyah. Y, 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 y. Evet. İstediğim. Evet. Evet. Hmm, şimdi sonlara gelelim. Hemen şöyle. Evet, şuraları şimdi şöyle arkadaşlar. Baby yatıntına düz kamadını takın düz. Tamam mı? Hemen şöyle.
Ee, şöyle. Evet, bir dakika. Şimdi şöyle. Evet. Evet, şimdi sıra kollarda arkadaşlar. Kol, kol, kol. Evet. Bir yandan dön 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 dön. Evet, ne?
Evet. Şimdi Evet. Şimdi şunu şöyle yapacağız. Olacak. Evet. Evet. Ee, şöyle. Ee, ee, ne şimdi? Şimdi şöyle şöyle. Baby you, don't put your love hate on the I'm begging, you. Don't put your love hate on the I'm begging. Evet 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 evet. Evet.
Evet. Evet, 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 evet. Evet, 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 evet. Şimdi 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 şöyle bir dakika. Ne? Salonda. Evet arkadaşlar, annem bir şey söyledi, hemen geldim. Şimdi yapmaya devam ediyorum.
Şimdi Şimdi şöyle bir dakika. Evet. Şimdi Şimdi evet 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 evet. Şimdi Şimdi Şunu da keseceğim. Evet. Şunu şöyle. Ee, evet. Ee, ee, şimdi şöyle. Ee, şimdi arkadaşlar. Bitti. Bitti, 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 bitti. Bitti. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkürler. Yani ben şimdi bunu böyle güzeline değil de böyle güzel olsun diye yapmadım. Ben bunu şakasına yaptım arkadaşlar. Bye. Ee, şimdi kaydetmeye basıyoruz. Ha, görüşürüz. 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 E nerede mikrofon kullanma? Nerede? Recorder uygulamasına giriyorum. Yanlış uygulamaya gireyim. Recorder. Bye bye arkadaşlıklarla. Bye man. Goodbye man. Motherfucker.